Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çapraz ara ile çok sayıda sütunun getirilmesini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız burada bir isim listesi var. Personel listesi diyelim. Tamamen hayali verilerden oluşuyor. Ondan sonra bu isimlerin bölümünü burada getireceklerimiz sıralı olması lazım. Yani hepsini bir seferde getirecek. Hemen çapraz aramızı, XLOOKUP'ımızı arkadaşlar oluşturuyoruz. Biliyorsunuz Excel'in düşey ara yerine çıkmış yeni fonksiyonu artık 2019'da var mı bilmiyorum ama 2021 ve 365 sürümlerinde var. Neyi arayacağız? Bunu arayacağız. İki parçalı bir arama sistemi. Burada ara, tablo ve tablonun alanı olabilir ve arkadaşlar sabitleyelim, aşağı çekeceğiz ve şurayı getir. Bakın çok alanı getir diyebiliyorum. Sabit. Hepsi bu kadar. Efendim bulamazsan şunu de, varsayım olarak tam eşleştir. Baştan sonrasına başa. Bunların hepsi varsayım olarak tam eşleştirme bizim için bir anlam yoksa kullanmayabiliriz ve bu kadar. Hemen aşağı çekerek ilgili alanları da bu şekilde doldurmuş.